Evet, bu devremizde Arduino Uno ve Arduino Nano ile yapılabilecek hassas konum belirleme devresi kurmaya çalıştık. Hazır bir yazıcının iki eksen mekaniğini kullanarak tek eksende sağa sola şu hassasiyette, kendi şerit hassasiyetinde, bu şeritte tam 1000 tane çizgi var. Bu şerit hassasiyetinde konum kontrolü yapabiliyoruz. Hassasiyetimiz binde bir şu anda. Ayrıca ne tarafa gittiğini de görebiliyoruz. Yani sağa doğru eksi değerler, sola doğru artı değerler aldığını görebiliyoruz. Bunu Arduino kartının harici kesme uçlarını kullanarak yaptık. Her bir pulse alışında Arduino bütün işi gücü bırakıp o fonksiyonla ilgili komutları yerine getirir ve hiçbir pulse'i kaçırmadan gerekli işlemleri yapar.